Merhaba arkadaşlar. Sıradaki coin'imiz TİA Coin. TİA Coin borsalarda 31 Ekim'de listelenmeye başladı. 2.45 ortalama fiyatıyla borsalarda başlayan fiyat bugün 18 dolar civarına çıkmış durumda. Büyük bir rally yaptı. Neredeyse 6x fiyat yükseldi. Günlük grafikte incelediğimizde bir uyumsuzluk görüyoruz MACD'de. Yani bu da artık buralardan 19'dan 20 civarından bir düzeltme yapacağını bize gösteriyor. Yani buralardan bu şekilde böyle bir düzeltme yapması gerektiğini bize grafik gösteriyor. Burada trendimizi henüz kırmış değil. Bu trendimiz kırılmadığı müddetçe yükseliş devam edecektir. O yüzden trendi takip etmekte fayda var. Ama artık günlük grafikte MACD'nin oluşturduğu uyumsuzluk bize bu coin'in 18-19 civarından yavaş yavaş bir düzeltmeye gideceğini bize gösteriyor. Bu coin'i yavaş yavaş takip edelim. Günlük hızlı alım satım sinyallerimizi sosyal medya hesaplarımızdan yayınlıyorum. Oradan bizi takip etmeyi unutmayınız.